10 turuncu. Bak tekrar kontrol et. Bakalım doğru mu? 4 kahverengi. Bravo, 4 kahverengi. Bu da kahverengi. Umut, bakabilir miyim? Tırtılın altı. Bakalım. Evet, mor. Bravo, doğru. Aferin sana. Aferin. Çok doğru gidiyorsun. Bravo. Bu çocuklar ne güzel tamamlıyor. Ahmet Alper, üçlerin bitti mi? Şurada kalmış. Evet, onu da boya. Bir tane de şuradaki, başka da yok, tamam mı? Çok mu yoruldun Ahmet Alper? <laughs> Hadi sen yaparsın, ben sana güveniyorum. Evet, o koyu yeşil. Aa, bakayım. Evet, koyu yeşil almışsın. Bravo. Ah, ne kadar güzel yapmışsın. Şimdi 8 var burada. 8 hangi renk?
Koyu yeşil.
Hayır. Bak burada 8. Hangi renk?
Koyu.
Al bakalım bir rengini.
Ben buldum bile.
İşte bu kadar. Doğru kızım.
Annem bana gidiyor bakacak.
Hadi bakalım. Aa, bravo. Hadi bakalım kahverengileri boyu.
8'in yanındaki 9'u da yeşil boya.
Bravo Ömer, çak.
Ben hepsini boyadım.
Eliz.
Çok azıcık kaldı.
Eliz gerçekten harika.
Çok azıcık kaldı.
Çok az kalmış. Aa, Buket.
Öğretmenim
Bravo kızım.
Öğretmenim.
Şimdi 8 hangi renk burada? Evet, al bakalım o rengi. Hangi renk o?
Yeşil.
Evet ama açık mı koyu mu?
Kuru.
Evet, al bakalım. İşte bu kadar.
Öğretmenim.
Canım. Aa, bravo. Şimdi bir rakamını boya bakalım.
Burayı hangi renge boyayacağız?
Orası 5. 5 hangi renk burada, bak bakalım.
5 kahverengi.
Kahverengi. Al bakalım kahverengini boya Sıraççı. Kemal, nasıl gidiyor?
Öğretmenim, buraları kahverengi mi boyayacağız?
Evet oğlum, doğru.
Krem rengi.
Açık kahverengi yani. Değil mi?
Yani krem rengi.
Evet.
Ahmet'in açık.
Deniz Enes harika.